Darkavia'da Düello.
Sen de hissettin mi?
Evet, burada çok tuhaf bir şeyler var gibi. Ama eminim Darkavia yapıtı ileride bir yerdedir.
Yarı finallerin ilk maçı Feneka Nelius'a karşı. Savaş başlasın.
Ha! Kapı kartı hazır.
Bakugan, savaş!
Bakugan savaş! Bakugan savaş!
Bakugan, kalk! Ha? Ha? Yok canım. Çıkmaz mı?
Ama tam burası olmalıydı.
Denle Drago değil mi?
Ha?
Ha? Kim soruyor?
Adım Ninchiton. Adınızı Pyre Wine'den duydum.
Ha?
Size ben yapıt için yol göstereceğim.
Gerçekten mi?
Ama istediğinizi almak için önce karanlığın tuhaf ve gizemli gücünü alt etmelisiniz. Ve aklınızla oynayabilir, başarısız olursanız ebediyen karanlıkta hapsolabilirsiniz. Buna rağmen hala devam edecek misiniz?
Tabii ki edeceğiz.
Karanlığı beraber alt edeceğiz.
Pekala. Öyle olsun. Ya.
Ha?
Ha?
Devam edebilirsiniz. Karanlığı ve kendinizi alt edebilirseniz Darkavia yapıtı sizi orada bekliyor olacak.
Burası çok karanlık.
Hiçbir şey göremiyorum.
Bu şekilde bulmak çok zor ama... Ha? Drago? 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 Ha? Daha şimdi buradaydın. Nereye gittin? Drago!
Dan.
Ha? Burada mıydın? Acele et. Yapıtı bulalım hadi.
Dan, dinlenmek istemez misin?
Ne? Şu an dinlenmeye vakit yok ki.
Üzgünüm ama bütün ağır işi ben yaptığım için yoruldum.
Oh, anladım. Kısa bir molanın zararı olmaz tabii. <laughs> Hey Drago, hadi diyelim ki yapıtların hepsini bulduk. Peki çalışacağı ne malum?
O ne demek?
Yani bize büyük bir güç vereceği söylendi ama elimizde kanıt yok ki.
Şu an elimizden gelen inanmak ve onları toplamak.
Olabilir. Ama turnuvayı onlarsız kazanırsak bir önemleri kalmayacaktır.
O açıdan da bakılabilir.
Elektrikli uluma!
Yansıtma!
Feneka! Kör edici Serap!
Havalan Nilius!
Evet.
Şunu al! Hadi! Şimdi tam aşağı saldır!
Tamam.
Darkus saldırısı!
Olamaz.
Ama kör olmuştu. Onu görememeliydi.
Mangus'un yönlendirmesiyle başardı.
Bağları bu kadar kuvvetli demek.
Nah!
Ha? Geo çekirdeği. Feneka! Arachnia, lütfen gücünü ödünç ver.
Nasıl istersen.
Toksik lazer.
Nilius!
Ah, ah, ah.
Ah, şimdi anladım. Enerjimizi çok fazla kullanmış olmalıyız. O zaman... Ne? Ha. Ah! Kız yolumuza çıktı. Kurtul ondan.
Nasıl istersen.
Ben yine de kazanacağım.
Sence biz yeterince dinlenmedik mi Drago? Hemen yapıtı bulup diğerlerine dönmemiz gerekiyor.
Aceleye gerek yok.
Ha?
Hem savaşıp hem yapıt aradık. Sen de yorulmuş olmalısın Dan.
Evet ama...
Gel şöyle uzun uzun dinlenelim.
Öyle mi? Herhalde biraz dinlensek hiç sorun olmaz.
Kazanacağımızdan emin olsaydık evet. Ama karşımızda Vlog var. Gizli bir numarası olduğuna eminim.
Vlog mu? Ama o turnuvadan elendi bile. Onu kafaya takmaya hiç gerek yok.
Evet ama...
Diğerlerine karşı kaybetmemize de imkan yok. Yani zafer her zaman bizimdir Drago. Yani her zamanki gibi. Öyle değil mi?
Sanırım haklısın. Ben Vestroia ile dünya ayrılsa bile ben dünyada kalırım. Yani turnuvayı kaybetsek de önemli değil.
Ha?
Diğer Bakuganlar kimin umrunda? Ben yanında kaldığım sürece gerisi önemli değil ki.
Neden bahsediyorsun sen?
Ah.
Bence yapıtları aramak tam bir zaman kaybı. Zaten hepsini bulmamıza imkan yok Drago. Bunu biliyorsun değil mi?
Dan.
Yani gel boş verelim ve gidelim buradan. Ne dersin Drago, ha?
Hayır, hayır, bu yanlış olur.
Ne dersin ortak? Ha? Drago asla
Dan asla böyle bir şey söylemez.
böyle bir şey söylemez.
Ama ne? Ah, şimdi anladım. Sen bir hayalsin.
Drago'nun taklidini yapıp beni vazgeçirecektin öyle mi? Ama boşuna uğraşma sakın.
Ben de ne bir söz verdim. Karanlığı birlikte alt edeceğiz dedim.
Drago.
Vay canına. Bu yapıt... Evet.
<laughs> Ha?
Ayna size içinizdeki zaaflarınızı gösterdi. Ama galip geldiniz. Sınavı geçtiniz.
Sadece bir yapıt kaldı.
Evet, sonuncu Pyrul'da.
Parlayan kuyruk patlaması.
Karanlık saldırı!
Kazanan Nelius.
Final savaşında seninle görüşeceğiz Dan Kuzo. Ve sonunda zafer benim olacak.